Amasra Ajansı. Evet. Sula.
Barış, gündem.
Evet, gündem. He?
Sözcü
Hayır, kim var Sözcü'de?
Sözcü yok abi, sözcü biraz
Sözcü her şeyi bırakmış. Uçur. Evet. He? He? Kim attı Sözcü haberi?
Yok başkanım, biz burada bir haber gitmedi.
Yo, ben biliyorum Sözcü'ye kimin ulaştığını. O kendisi yok burada.
O firarda.
O Ç G T, çok çağdaş. Evet. Çağdaş, sosyal demokrat. Evet.
Sosyal demokratın babası.
He?
Sosyal demokratın babası.
Of, ne biçim. Bardak var mı? Bak, şey vermişsiniz ama bardak vermemişsiniz. Başka da lavabo olan var mı? Hayır.
Yok, ben vallahi çıktım ki sonra.
Yok mu? <laughs> Ee, bizim hazırladığımız o şeylerden Şaziye Hanım verelim. Gazetecilerin önünde de bulunsun. Ha?
Başkan fotoğrafları.
Diyor musunuz? Niye almadınız mı?
Yeni fotoğraflar.
Yeni fotoğraf merak ediyor musunuz? Düğünden sonra. <laughs>
Ayaz günden sonra
Ha, nikahtan sonra. Evet, orada bol bol fotoğraf çekersiniz. He? E, Cem tabii. Bir ulusal e, sorun olduk. Mecburen davet edeceğiz artık. Özellikle onu davet edeceğiz zaten. Olmazsa olmaz. Ama ikna etmek lazım onları. Nasıl ikna ederiz? Bir sayın milletvekili onları nasıl ikna ettiyse yine onun aracılığını kullanırsa herhalde. Evet, orada genel itibariyle şeyler var, Sözcü Gazetesi'nde ama ben ona çok e, bağlı kalmayacağım. İşin e, fazla detayına girmeden asıl olarak anlatacağım. Keşke diyorum biz burada bu toplantıyı Amasra için yapsaydık. Amasra'da yapılan yatırımlar için yapsaydık. Belediyenin yaptığı işler için yapsaydık. Ama her nedense Sözcü Gazetesi e, de çıkan haber Tabii o haberin nasıl çıktığını da anlatacağım size. Nedense e, Emin Timur'un uçkuruna merak salmışlar. Onun peşinde koşmuşlar. E, öncelikle e, benim özel hayatımı bu şekilde e, deşifre ettikleri için kınıyorum o gazeteyi. Böyle bir basın olmaz. Tabii burada ben e, biraz da kullanıldım. Eğer ben C H P'li bir belediye başkanı olsaydım, inanın o haber orada çıkmazdı. Bunu da aynen yazabilirsiniz. Sadece A K P'li belediye başkanının aşk skandalı. Değil mi? Öyle yanlış mı? Ben de kupür yanında taşıyorum da. Önümde dursun. A K P'li başkanın aşk skandalı diye geçiyor. Şeyden veriyorsunuz değil mi internetten? Tamam, verin.
Veriyoruz efendim.
Evet. Amasra bu yasak aşkla çalkalanıyor. Evet. Ben yaklaşık bir aydır benim boşanma davam sürüyor. Ee, ondan evvel de üç seneden beri zaten çok iyi e, geçinemediğimizi ben çoğu yerde zaten söylemiştim. Ee, son aya girdik artık. Mayıs ayında e, bir boşanma anlaşması imzaladık. E, şey, kararı verdik. Haziran ayının başında da bitirdik. Mahkemede e, yoğun olduğu için e, hakim on beş Temmuz'a attı. Haziran ayında e, veremeyeceğim, çok yoğun dedi. Yoksa Haziran ayında çoktan bitmişti bu iş. Boşanma protokolü imzalandı, mal paylaşımı yapıldı. Aslında meşru olarak ortada çok bir şey kalmadı. Sadece yasal prosedürler kaldı. Gazetede çıkan bu habere ben çok e, çok aldırmadım. Benim aldırdığım tek şey hanımefendinin burada refüze olması, reklam olması. Evleneceğim bir kadının bu şekilde e, bir basın organı tarafından resminin buralarda basılması hiç hoş değil. Yoksa beni yazmış yazmamış çok da umurumda değil. Yani iki gün sonra, üç gün sonra, dört gün sonra başka biri çıkar, bizim haber unutulur gider. Ama bu ayıp, yapılan haber yanlış. Kaldı ki bu muhabir Ali Ekber Ertürk, bu muhabir beni aradı. Ben ona bazı şeyler söyledim. Ama o bizim haberi yapmayı zaten kafaya koymuş. Da usulen arıyor beni.
Burada yine haberde diyor ki işte eski eşimin kardeşi Fırat Eydoğan, Başkan Bey doğru söylemiyor, kendisi benim işte olur falan filan. Var, sizde de vardır. Bunu yalanladı. Ben böyle bir şey, böyle bir şey ifade etmedim dedi. Kendisi de herhalde internetten, ben çok iyi görüşmüyorum kendisiyle. İnternetten e, kendi sayfasından yayınlamış böyle bir şey galiba. Oradan buradan duyuyorum. Avukatı aracılığıyla da görüştük. E, dedi ki e, tekzip yayınlayacağız. Biz böyle bir şey söylemedik dedi. O da muhtemelen yalan. Yalan bir haber. Fevkalade e, üzücü. Benim özel hayatıma bu kadar girilmesi, bu kadar didiklenmesinin altında nedenler olmalı. Sadece belediye başkanı olduğum için yapılmıyor bunlar. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi'nden AK Parti'ye geçtiğim için. Sebep bunlardan bir tanesi. Bunun altında bazı C H P'liler var. Bazıları. Yine AK Parti'den istifa eden bir meclis üyesi var. Ve yine bir müteahhit var. Bunu bak açık seçik söylüyorum. Bütün bunların altında bunlar var. Bir tanesi rant kavgası yapıyor. Belediyeden istediğini alamıyor. Diğerleri de önümüzdeki yerel seçimlerde seçimi nasıl alırız havası altında belden aşağı vurmaya çalışıyor. E adamlar çıkın aslanlar gibi seçimde çarpışın. Şimdi sen belden aşağı gireceksin, ben belden aşağı gireceğim. Bu ne biçim bir siyaset olacak? Böyle bir siyaset yok. Bu geçen seçimlerde çok oldu bu tip şeyler. Şu gazetede çıkan haber inanın benim umurumda değil. Benim burada bir tek beni e, nişanlım dediğim hanımefendiyi ve çocuklarımı ilgilendirir. Eski eşim bile ilgilendirmez. Ben e, bekarım demişim. Boşanmak üzereyim dedim. Onu da saptırarak yazmışlar. Ha, boşanmak üzereyim e, la, e, evliyim demek arasında ne kadar fark vardır? Onu siz değerlendirirsiniz. E, yine resimlerden bir tanesi bir doğum gününde ki bu bu senenin yirmi Ocağı'nda çekilen resim. Bu resim e, mahkeme kayıtlarında var. Oradan alınmış konmuş. Yasaktır zaten. Yine e, alttaki küçük resim e, öpüşme sahnesini söylemiyorum, öpüşme söylüyorum. <laughs> Alttaki küçük e, resim Facebook'umdan alınma. Saklamadım zaten.
O hanımefendi Amasra'ya geldi, bir hafta kaldı burada ve annemle tanıştı, kız kardeşlerimle tanıştı ve ben saklı gizli de bir iş yapmadım. Birçok kişiyle de tanıştırdım kendisini. Diğer resimde bizzat benim telefonumdan bulunması zor yerden çalınan bir resimdir. Demin söyledim. Tövbe tövbe dedin ya. Malum. Yani bir tek bende var orası. Suç. Suçluyu da biliyorum. O da yakında cezasını görecek. Benim e, aşağı yukarı söylemek istediklerim bunlar. E, basın açıklamasında da e, çok şey yazıyor. Sizin soracağınız bir şey varsa cevap.
Geçtiğimiz günlerde sizin belediye başkanlığından düşürülebilmeniz için
Evet.
bu da bir dedikodu, bu da bir rivayet ama birinci şahıs sizsiniz bunda.
Evet.
Bartın'da bir kişiye, AK Parti yönetiminde bir kişiye elli milyar para teklif edildi. Ve bunları şu an Amasra'da konuşuyor.
Evet.
Bununla ilgili açıklamanız ne olacak? Doğru mu?
Şimdi bakın bu bu silsilenin bir parçası bu en son. Bu gazete haberi. Bu silsilenin bir parçası. Necdet Aydemir'in haberiyle başladı bunlar Bartın Postası'nda. O o e, internet e, sitesinin hangi amaçlarla kullanıldığını biz biliyoruz. Bir milletvekilinin daha çok propagandası gibi kullanılıyor. E, daha evvel işte faaliyet raporunun onaylanmaması yine aynı kumpanyanın bir sonucu. Ondan evvel veya ondan sonra bir e, kafede işte içki içiyorlar da şunu yapıyorlardı, bunu yok, kavgalar çıktıydı. Aslı astarı olmayan şeyleri yine bu Necdet Aydemir'in e, o sayfasında yayınlandı bunlar. Çoğunun aslı astarı yok. E, ve nihayet sizin dediğiniz bir e, parti yöneticisine böyle bir para teklif edildiğinde e, ben de duydum. Ha, gerçeği nedir bilmiyorum. Ama e, çoğunlukla da gerçek olduğunu zannediyorum. Bu da bu şeyin bir parçası. Bunun altında bir müteahhit var.
O müteahhit
Amasra'da ve Bartın'da müteahhitlik yapan biri var. Ama buradaki rant kavgasına e, girmiş ve belediyeyi buna çekmeye çalışan müteahhit ve bizim izin vermediğimiz şeyler için yapıyor.
Başkanım bu haberden sonra
Partinizin tepkisi ne oldu yani? İstifa,
Vallahi Sayın İl Başkanı'yla görüştüm. Eğer partiye bir zarar verecekse bu haber, derhal istifa ederim dedim. Ama hiçbir endişeniz olmasın, bağımsız kalırım, bir partiye de geçmem. AK Parti içinde sonuna kadar savaşırım dedim. O da e, böyle bir şeye gerek olmadığını söyledi. Bu haberin kimseyi ilgilendirmediğini, sizin tamamen özel hayatınız olduğunu söyledi. Şu an için e, partiden başka bir tepki yok.
Başkanım o müteahhit Bartın mı, Öz Bartın mı? Yoksa dışarıdan mı?
Ya buralarda.
Hayır.
Buralardan, buralardan.
Nasıl? Sözcü Gazetesi'ne, Sözcü
Onun kuyruğundan bir yakalayalım biz başkanım ya.
Evet.
Gazetesi'ne
Allah.
Evet.
herhangi bir şeyiniz oldu mu? E, tekzip harici, adli maddi
Evet, e, hazırlandı. Avukatımız tarafından hazırlandı. E, her şey hazır değil mi Şaziye Hanım?
Evet başkanım, hepsi hazır mı?
Hazır, yollanacak sadece.
Gazetesi arayan oldu mu?
Mahkeme
Bu haberden sonra. Sizi arayan arayan oldu mu?
Haberden sonra arayan olmadı. Hayır, olmadı. Olmadı.
hukuki yollara başvuruyorsunuz tekzip dışında.
Evet. Şimdi tabii bir kere haberde yalanlar var. Hem tekzip hem de e, benden izinsiz resimlerim yayınlandığı için ve özel hayatımı burada afişe ettikleri için tabii ki hukuki yollara başvuracağım.
İki kulübede neler yaptınız aslında?
Efendim?
Şey yasak. Telefonunuzdaki özel fotoğrafın yanı sıra sosyal medyadakiler de yasak.
Tabii.
Oradan da alamaz, yayınlayamaz yani.
Evet. Çünkü başka hiçbir yerde yok. Bir tek bende var.
Telefonunuzu bir yere tanıyorum ben Sayın Başkan, yoksa size yakın olan birisi tarafından mı?
Şimdi ben e, belediye başkanı olduğum için zaman zaman telefonumu ama e, yanımda çalışanlara bırakabiliyorum.
O zaman Fuat abi size de.
E, bu belediyede Fuat Avni çok. Epey var. O konuda bir sıkıntı yok yani. Biz bir sıkıntı çekmiyoruz o konuda. Evet.
Fuat abi değil.
<laughs> E zaten ne olursa içeriden oluyor.
Sayın Başkan, şimdi bu konuda ben şahsım olarak sizin özel hayatınız olduğu için bu sizi ilgilendirir.
Evet. Evet.
Ee, bir basın mensubu olarak e, ben burada sizi haklı gören bir tavır içerisindeyim. Açıkça söylüyorum ve herhangi bir çekincem de yok.
Evet. Evet.
Fakat şimdi biliyorsunuz basın mensubuyuz. Ee, şimdi Amasra'da bir e, rahatsızlık var dün itibariyle. Burada aşağıda belediyenin önünde hattat yazılı kumanyaların dağıtılması.
Hı. Bak konu değişti.
Onu sizi bulmuşlar.
Evet.
Yani şimdi, şimdi e, Sayın Başkanım, yani siz Bartın Platformu e, eş başkanısınız, ikinci başkanısınız.
Hemen sor. <laughs> Evet.
Termik santrale karşı mücadele ve hattat grubuna karşı mücadele söz konusu.
Evet.
Fakat burada Ramazan ayında e, hattat logolu kolilerle burada Ramazan kumanyası. Yani buna dağıtamaz mıydı bunu?
Şimdi o şöyle oldu. Ha, şöyle e, söyleyeyim. Biz dedi tanımıyoruz. E, yardım yapmak istiyoruz. Yani elimizde yardım malzemeleri var, Ramazan yardım paketleri var. Bize liste verir misiniz? E, hayır hayır veririz dedik. Tabii bunlar adresleri de bilmiyor, yabancı hepsi zaten. E, dağıtmakta bize yardımcı oluyor oluruz dedik. Hayır, yani bu tamamen bir yardım amaçlı bir şey. Yoksa e, Hattat Holding'le e, hiç ilgisi olmayan bir şey. Yani işte baştan da söylediğim gibi keşke burada benim e, özel hayatımı değil de Amasra'nın meselelerini konuşabilseydik, termik santralı konuşabilseydik, efendim e, arıtmayı konuşabilseydik. Çok büyük bir yatırım yapılıyor Amasra'ya.
Ama sen mimarını konuşuyorsun.
Ha, Amasra'nın imarını konuşabilseydik. Zaten e, bu rant kavgaları biraz imardan kaynaklanıyor. E, Horhor Deresi'nin ıslahı çok önemli. Daha iki bin dokuzdan beri uğraşıyoruz. Yapılıyor. Hiç yerinde gittiniz mi, baktınız mı? Muazzam bir çalışma var orada. Onları konuşabilseydik. E, Cumhuriyet Caddesi'ni konuşabilseydik. E, bundan sonra yap- yapacaklarımızı konuşsaydık. Ama her nedense rakiplerimiz işle ilgili değiller. Onlar e, belediye başkanının e, farklı şeyleriyle ilgililer. E, ilgilensinler. E, benim neyimle ilgileniyorlarsa ben onlara da e, cevap veririm. Merak etmesinler. Sıkıntı yok. Ama Cumhuriyet Halk Partisi artık e, şöyle bir düşünmeli. Genel başkanı bile bu şekilde değişti. Deniz Baykal'a çok saygı duyuyorum. Sevdiğim bir genel başkandır. Sevdiğim bir politikacıdır. Onun zamanında C H P'de onunla birlikte çalışma imkanı da buldum. Ama genel başkanın gidiş tarzı, öbürünün geliş tarzı bunların artık kanlarına işlemiş. Bu şekilde yaparak insanları değiştireceklerini zannediyorlar. Makamları değiştireceklerini zannediyorlar. İşte bununla bir yere varamadıkları, aldıkları oy oranlarından belli. Ve Cumhuriyet Halk Partisi artık bu tip adamları değiştirmek zorunda.
Sayın Bakanım, samimi şekilde
Ha, beni ilgilendirmiyor Cumhuriyet Halk Partisi şu anda ama alışkanlık haline getirmişler.
samimi cevaplar veriyorsunuz. Ben de sadece size güvenerek gene konuşulan bir şey var Amasra'da.
Evet. Evet.
O da şu, e, dört kata imarı olan yerlere, planda dört kat olan yerlere sizin imzanızda beş kata şu anda ruhsatlar verildi.
Evet.
Bunlar konuşuluyor. Bunlar doğru.
<laughs> Bir kere imar planında ne yazıyorsa ben ona imza atabilirim. İmar planının dışında yazılmayan hiçbir şeye imza atamam. Burhan Bey burada işte yılların e, imar müdürlüğünü yaptı, fen işleri müdürlüğünü yaptı. İmar planı dışında yapılan bir şeye imza atmamız mümkün müdür Burhan Bey? Hayır.
Evet başkanım.
Kesinlikle.
Onaylı plan dışında atılmış.
Ha, imar planı e, hatalı yapılmış olabilir. Zaten sıkıntılar var. Onunla ilgili e, e, şehir plancısını işine son verdik. Yeniden e, bir imar planı düzenlemesi içerisindeyiz. İller Bankası'yla görüşüyoruz. Daha böyle e, kapsamlı bir imar planı görüşüyoruz. Ağıtlar Köyü e, mücavir alana girdi. E, orayı da içine alacak şekilde yeni bir imar planı çalışması içerisindeyiz. Ama imar planında dört katlı, dört katlı bir yer, e, ben beş kata imza atmışım. Hayır, öyle bir şey olmaz. Bir kere suçtur.
Asparagas gözünde.
Kesinlikle. Yine malum yerlerin asparagas.
Başkanım, sizce C H P, C H P ile olan şeyini defteri kapadınız mı?
Evet. Ben çoktan kapattım.
Yani dönüş olmaz değil mi daha?
Hayır. Hiçbir şekilde. Bunu net ve kesin söylüyorum.
Net kesin.
Evet. Yani görün C H P'nin hali, nesine döneyim ben onları? Evet. Tabii başka şeyler de sorabilirsin. Yani. Bunda sıkıntı yok.
Karaşar yolu. Bu sene asfalt olacak dediniz başkanım ama yapmadılar.
Evet. Karayolu. <laughs> Bir şey diyemiyorum. Cevap veremem ona şimdi.
Yani Sayın Milletvekilimiz de o şekilde söylemişti.
Evet.
Bu sene için e, komple ıslah duvarları bittikten sonra, yol ulaşımı açıldıktan sonra iki bin on altı yılında da yaz sezonunda asfalt yapacak.
Evet. Biliyorsunuz o yol Amasra Belediyesi'ne devredildi.
Evet.
İnşallah bahane etmezler. Ee, İnşallah bahane etmezler de yaparlar diye düşünüyorum. Buyur abi.
Bu yaşananlar sizin özel hayatınızda kimseyi ilgilendirmez. Bu bir.
Evet.
<laughs> Benim işim Amasya'yla.
Evet.
Buraya bir tatlı otopark izni aldım.
Şimdi katlı otopark Amasra'ya yapılabilmesi, biz bunu geçmişte düşündük ama çok zor. Bir kere yer sıkıntımız var. İkincisi sit alanlarımız çok fazla. Üçüncüsü Amasra'daki otopark sıkıntısı genellikle Temmuz ve Ağustos ayları içerisinde görülüyor.
Doğru.
O da e, her iki ayın her günü değil, belli günlerinde. Yani yapılacak böyle bir yatırım onu kurtarır mı? O da tabii ayrı bir şey.
Valla benim gördüğüm, benim gördüğüm, tamam haklısınız. Bazı zamanlarda çok aşırı izdiham oluyor.
Evet.
Fakat yavaş yavaş, demin de toplantıda söyledik, Amasra ve Safranbolu Türkiye'de marka oldu.
Evet.
Dolayısıyla bir gün gelecek sizi zorlayacak, yaptıracaksınız. Başka çareniz kalmıyor.
Yok, bir, bir otopark konusunda çalışmalarımız var.
Şurası olmaz mı? Çöp alanının orası.
O işte var, öyle çalışmalarımız var. Orası plansız alan, dolgu imar planı yapılıyor, jeolojik etütler yapılıyor şu anda. Onlar bittikten sonra e, oralarda dolgu yapılacak. E, tabii bunun e, bir maliyeti var. O maliyeti de ancak e, hükümetten bulmak mümkün.
Devlet yardım ederse.
Evet.
Ama ed- edeceğini düşünüyorum.
Sayın Başkanım, yeni yaptığımız yolda e, daha yaz sezonuna tam girmedik ama şu anda sıkıntılar başladı.
Evet.
Yani ulaşımda ciddi sıkıntılar yaşanıyor.
Evet.
Bir de özellikle e, malum e, mağazalar zincirleri var. Onlar gündüz saatlerinde oraya geliyorlar, tırları çekiyorlar ve orada yıkama boşaltma yapıyorlar.
Evet.
Bu artı bir sorun yaşatıyor orada. Tabii onlar olmasa dahi yoldaki o geliş gidiş olayı ve ceplerin belli aralıklarla yapılmış olması, orada sabit araçlar duruyor malum, biliyorsunuz.
Evet.
Akşama kadar kalan araçlar var. Ya ciddi bir sıkıntı var orada.
Valla e, herkes kurallara uyursa hiçbir sıkıntı olmaz. Yasaklara uyacak, işte bekleme dakikalarına uyacak. Ama zaten ne yaparsanız yapın. Kurallara uymamayı alışkanlık haline getirdiyseniz orada hep ciddi bir sıkıntı vardır zaten. Ama orada kurallara uyulsun hiçbir sıkıntı olmaz.
İşte yaptırım önemli olan orada yaptırım.
E, bu yaz görürler yaptırımları. <laughs>
Değişikler.
He?
Yok başka başka.
Sohbet değil burada.
Ha iyi. Siz merak etmiyor musunuz bir şey?
Gidiyoruz.
He?
Kahvaltıda da basın toplantısı ne olacak? Bir şey yapıyorsunuz.
Efendim?
Kahvaltı basın toplantısı yaparız diye.
Yapacağız. Onun hazırlığı sürüyor galiba. Şaziye Hanım çıkmış gerçi dışarı ama. Hazırlığı sürüyor. Ramazan bayramdan sonra.
Burada
Hı hı. O...
Ben size iptal ediyoruz başkanım. Sen yapmadın.
He? Ben sonra tutmuyorum.
Ben de mi? Yok ben düşündüm.
Tedavisi gibi.
<laughs> Ha bir de e, makam aracıyla ilgili bir araya sıkıştırmışlar.
Beraber.
Onu e, Sayın e, neydi, Gölbucaklı da e, öyle yazmış Facebook'taki sayfasında. Sanki konu makam aracısıymış gibi de özel hayatımı yazmış orada. Araya da sıkıştırmış. Ha ben onu demek istemedim. İşte orada makam aracıyla İstanbul'a gitmiş de falan da filan da. Onu söylemek istedim. Yoksa beni öbürü ilgilendirmez diyor ama haber o. Başlıktaki haber o. altmış dört tane yorum vardı altında saydım. Hepsi de tepkiliydi ve kaldırmak zorunda kaldım.
Hocam buyur.
Efendim? Evet.
Yani gitme olayı yok.
He?
İstanbul'a makam aracıyla sizin değil.
Ben İstanbul, bakın şimdi mesele gidip gitmemekte değil. Makam aracı bana tahsisli midir? Açsınlar, şeye baksınlar. Bunu daha evvel de denediler. Kaymakamlar şikayet ettiler beni. Makam aracını e, özel işlerinde de kullanıyor diye. Şikayet ettiler. Kaymakam onlara e, neydi o? Araçla ilgili bir yasa var. Neyse işte. Onu gösterdi. Sen aracı bana tahsis ettiysen ben bunu kullanırım. Ha, özel işimde mi kullanıyorum? İnanın ben birçok e, kendi özelinde olan şeyleri bile belediyeye verdim.
Birçok harcamasına da katıldım. Biraz da bunları sorsunlar bakalım. Ha benzin almış mıyım yoldan? Benzin de aldım. Makam odasına televizyon mu aldı? Cebimden aldım. Arkadaki oturma grubunu nereden aldım? Yine cebimden aldım. İtfaiyenin e, oturma grubunu cebimden aldım. Fotoğraf makinelerini cebimden aldım. Şu şeylere ne deniyor? Projeksiyon. E, bunlar yeni takıldı gerçi. Ondan öncekini gittim Karabük'ten cebimden aldım. Onları da söylesinler. İhtiyacı olan işçilere cebimden para verdim. Daha bunun gibi birçok şey sayabilirim. Kalkmışlar efendim İstanbul'da e, makam aracıyla gitmiş. Ya ulan yasak olsa ben salak mıyım? İki tane kendime görev yazarım, giderim. Be salak adamlar. Yani bu kadar mı kafanız çalışmıyor?
Yüz, yüze ziyaret diyor.
Evet. He?
Yüze ziyareti tamam.
Ya hayır yani derim ki işte Bakırköy Belediyesi'ni ziyarete gidiyor.
Önümüzdeki sene tekrar aday mısınız?
Önümüzdeki sene iki sene sonra tabii adayım.
Önümüzdeki dönem, bir sene sonra.
Hiç merak etmesin.
Tekrar aday mısınız?
Zaten bütün bunları onun için yapıyorlar, aday olmasın diye. Onun için yapıyorlar. Korkuları o. Yani gösterebilecekleri adayların kazanamayacaklarını biliyorlar.
Adı yok ki zaten.
Evet. E, korkuları olduğundan bunun için yapıyorlar. Merak etmesinler aday. Biraz daha uykular kaçsın. Evet.
Var mı arkadaşlar? Basıyorum diyor.
Bu ne ya? Anadolu Ajansı, Doğan, Doğan Haber Ajansı. Hiçbir şey merak etmiyorsunuz siz ya. Hiç olmazsa de ki nişanlınız ismi ne falan diye.
Onlar seni, onlar seni sevdiğinden konuşmuyorlar başkanım.
Onu da yanlış yazmışlar da onun için diyorum.
Yani bana alakası yok abi. Yani boş iş.
Evet.
Bak, yoksa ayağın vallahi yer yerinden oynatır ayağını.
Evet. Rus sevgilisiyle el ele, kucak kucağa, dudak dudağa.
Hani şu oldu başkanım, krizin açıldığı gün herhalde ortaya çıktı.
Evet.
Başkanım krizin şimdiden açtık bana evlenecek gibi öyle şey oldu. O da yorumsal bir şey. Olmamış olmaz.
Yani. Yani e, bizim e, e, evleneceğimiz çok önceden, e, yaklaşık iki ay öncesinden belli. Sadece on beş Temmuz'da.
Evet.
Yani resmileştireceğiz işi.
Ne çağırsın?
E, çağıracağım dedim ya. E, düğün fotoğraflarımızı çekeceğim.
Yani bir yerde Doğu blokuyla ilişkilerinizi düzenlemiş oluyorsunuz siz.
Ya işte e, Putin bak ne dedi açıkladı, krizi çözdük işte, çözdük krizi.
Başkanım yavaş.
Yoksa olmaz başka türlü.
Gelmeye başladı.
He? <laughs>
Arkadaşlar bu özel sohbete girsin artık.
Evet.
Özel çıkalım.
<laughs> Evet.
Var mı başka? Allah Allah. Hiçbir şey merak etmiyorum.
Başka bir şey yok merak etme.
Yani Necdet gibi de olamıyorsunuz.
Fotoğraf nerede?
Adam meraktan çatlıyor, ölüyor. Beni de arayıp da soramıyor. Konuşmuyor benden çünkü.
Fotoğraf nerede çıkıyor?
He?
Öpücü fotoğraf nerede? Gelmek fotoğraf.
Ne yapacağım fotoğrafı sen?
Hayır, mekan olarak, yer olarak, mekan olarak.
Nerede? Yani nerede çekildi diyor.
Ne yapacağım mekan benim? <laughs>
Böyle bir restoran bulduk var.
Yani o kadar da değil ya. Ya özel evimde. Ya dedim ya sana, benim çektiğim fotoğraf.
Restoran gözüküyor, başkanım. Yok. Bak, Face'te hayır, yani mekan olarak masada olmayan bir mekan
Amasya'da değil o zaten. Çok eski bir fotoğraf o.
restoran gibi gözüküyor.
Altı ay falan oldu o.
Restoran gibi. Restoran restoran.
Restoran değil. Hayır. Ev, ev.
Face'te paylaşılmadı mı?
Ya o fotoğraf Face'te paylaşılıyor. Şimdi paylaşılıyor başka. Meraklıları var. Koleksiyonları var.
Başkanım diğerlerini keşke paylaşmasaydım falan dediniz.
Niye?
Diğerlerini.
Hayır, hiç olmadı. Hiç olmadı. Bakın ben ne diyorum? Ben hanım hiç saklamadım. Böyle gizli saklı bir şey yapmadım.
Saklama anlamında değil ama. Ama insanlar biliyorsun böyle şeylerin peşindeler. Yani böyle
Yani o, o onları ilgilendirdi. Beni ilgilendirmiyor. O tamamen onların sorunu.
Kim? Başkanım yaz sezonu gelirken Sordum ben.
Yani e, buraya biliyorsunuz bak Putin de artık Türkiye'ye gidin diyor. E, Amasya'ya gelecekler. Evet. Kim? E, yok.
Eniştesi oluyor.
Ya, Rus değil ki. Rus diye yazmışlar ki Moldova.
Neyse. Doğu, Doğu blokunun eniştesi oluyor.
Evet. Başka yok herhalde.
Evet.
Çay vermediler size ya. Oturun ya. Bir çay ısmarlayayım size.
Canlı
Hayır, canlı yayını kapat. Tamam.
Kapat.